Qabağa getmə, tökülər ora. Qabağa getmə.
Yavaş yavaş.
Sedye hazır.
Çok sıkıldım ya Ramiz. Sen basma. Ona verin. Çok deneme. Sesini altına sal. Sal sal sal. At yere, at yere. Bir, iki, üç. Ya Allah. Bir, iki, üç.
Elinizi altına koyun. Kaldırın.
Aslanım doktor. Allah'ın mucizesi abi. Vallahi mucize.
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Evet değerli kardeşlerim, 120 saat sonra bir ablamız enkazın altından canlı olarak çıkartıldı. Çıkartan Azerbaycan ekibimize ve Hasene'deki kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun. Bir cana daha umut oldular. Evet, Doktor Ömer Faruk Taşkın kardeşimiz şu anda ablamızın muayenesini yapıyor. Aşağıda kendisi.
Allahu Ekber!
Evet. Ablamız çıkartıldı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Kontrolünü yaptı ve 120 saat sonra bir ablamız kurtarılmış oldu.